Belkıs Hanım, Deutsche Messe olarak wıneurasıa Fuarı'nı düzenliyorsunuz. Bugün de fuarda sergilenecek 5G Arena işbirliği için bir araya geldiniz. Detayları sizlerden de dinleyebilir miyiz?
Elbette, çok teşekkür ediyorum. Biz 5G Arena'yı 2019'dan beri Almanya'da, 2022'den beri de Türkiye'de organize ediyoruz. 5G Arena'da buradaki tabii ki hedefimiz endüstriye ve sanayiye daha fazla güç katması, daha fazla esneklik katması. Bu sene 5G Arena'da yine Türk Telekom ve Nokia ile birlikte bir işbirlikteliğimiz var. Onlarla birlikte 40 tane markanın 30 tane 5G senaryosuna yer vereceğiz. Çok değişik ve çok ilginç senaryolarımız olacak. Senaryolarımız tabii ki yine her zamanki gibi sanayiye de uygulanabilir şekilde olacaklar. Biraz geleceği göstereceğiz, biraz bugünü göstereceğiz ziyaretçilerimize. Öyle keyifli buluşmamız olacak.
Wıneurasıa Fuarı'yla ziyaretçileri neler bekliyor?
5-8 Haziran'da İstanbul Fuar Merkezi'nde gerçekleştireceğimiz fuarımızda bir kere 55.000 metrekareye yakın bir alanı kapsıyoruz. 6 holdeyiz. 6 holün hepsini doldurduk. Çok mutluyuz bu anlamda. Konularımız her zamanki gibi tabii ki sanayiye yönelik. İçerisinde otomasyon, robot otomasyonu, kaynak, kaynak teknolojileri, iç lojistik, elektrik ve elektronik ve enerji gibi sektörlerimiz bulunuyor. Bu sektörlerimizin yanı sıra tabii ki her zaman 5G Arena gibi farklı odak noktaları da yaratıyoruz. Bunlardan bir tanesi de bu sene hidrojene ayırdığımız bir alanımız. 4 gün boyunca bir sahnemiz bulunuyor, birkaç katılımcımız var ve bu da bildiğiniz gibi yine sanayinin önde gelen ve yenilikçi bir sektörü olduğu için ilk defa bizim fuarımızda hidrojen enerjisine yer vermiş olacağız. Onun dışında bu sene yine basınçlı hava yılımız. Bir sene bizde fuara katılıyor basınçlı hava üreticilerimiz. Bir sene Hannover'de, Almanya'da, bu sene yine Türkiye'de olacaklar.